Stüdyo konuklarımız Zafer Tüzün ve Savaş Çorlu bizlerle birlikte. Bir merhaba diyelim konuklarımıza. Biraz tabii yoğun bir program var. Konuşamadık, sohbet edemedik ama şöyle bir de bağlantımız olacak şimdi. Malum bu akşam Süper Lig'de birinci hafta erteleme mücadelesi var. Fenerbahçe Corendon Alanyaspor karşılaşması oynanacak. Ben konuklarıma dönmeden önce hemen bir bağlantı yapacağız değerli izleyenler. Muhabir arkadaşımız Erdem Akbaş bize mücadele öncesi bilgileri, detayları vermek için bekliyor. Sözü Erdem'e bırakalım.
Ezgi, iyi yayınlar diliyorum sana ve konuklarına. Süper Lig'in birinci haftasında oynanması planlanan Fenerbahçe maçı ertelenmişti. Fenerbahçe'nin o dönem Şampiyonlar Ligi önelemesinde oynadığı Benfica mücadelesi sebebiyle karşılaşma ertelenmişti. Bu mücadelenin tarihi ise bugüne alınmıştı Türkiye Futbol Federasyonu tarafından. Fenerbahçe bugün Alanyaspor'u saat 20'de konuk edecek. Chobani Stadyumundaki mücadelenin 20'de başlayacağını tekrar ifade edeyim. Tabii Fenerbahçe'de eksikler var. Hem statü gereği hem de sakatlıklar sebebiyle eksik oyuncular bir hayli fazla. Mert Hakan Yandaş, Jhon Duran, Edson Alvarez'in sakatlıkları devam ediyor. Yiğit Efe Demir'in de hafif bir sakatlığı vardı ama takımla antrenmanlara katıldı. Teknik direktör Tedesco'nun uygun görmesi halinde Yiğit Efe Demir kadroda olabilecek. Statü gereği eksik oyuncular var. Alanyaspor mücadelesini oynadığı dönemde kadroda yer almayan, daha sonra transfer edilen isimler statü gereği bugün kadroda yer alamayacak. Kaleci Ederson, Marco Asensio, Dorgeles Nene ve Kerem Aktürkoğlu müsabakada statü gereği yer alamayacak. Bu oyuncular mücadeleyi tribünden izleyecek. Semedo geri döndü. Nelson Semedo sakatlığı vardı oyuncunun. Takımla beraber çalışmalara katıldı. Bugün kadroda olmasını bekliyorum. Şans verilmesi halinde de Semedo'nun ilk 11'de olması da beklenebilir ama takımla beraber çok fazla antrenman yapmadığı için benim muhtemel 11'inde Semedo yer almıyor. Mücadeleyi Cihan Aydın yönetecek. Karşılaşma saat 20'de başlayacak. Fenerbahçe'nin 10 puanı var. Tedesco ile ilk maçına Trabzonspor karşısında çıkmış ve 1-0 kazanmıştı. Bugün Domenico Tedesco yönetiminde 2'de 2 yapmayı planlıyor Fenerbahçe. Tabii hafta sonu çok önemli bir seçim var. Seçimi de düşündüğümüz zaman bugünkü maç eksiklere rağmen çok önemli bir karşılaşma olacak. Fenerbahçe kazanması halinde puanını 13'e yükseltecek ve hafta sonu yapılacak olan seçime odaklanıyor camia. Tabii seçimin olduğu gün Kasımpaşa ile deplasmanda Fenerbahçe'nin lig mücadelesi de var. Ama camianın bir numaralı gündem maddesi şu an için seçim gibi gözüküyor. Hem sosyal medya hem de iki başkan adayı Sayın Başkan Ali Koç ve Saadettin Saran'ın gündeminde tamamen seçim var ama önemli de bir maç Fenerbahçe'yi bugün bekliyor. Muhtemelen 11'e geçecek olursak kalede İrfan Can Eğribayat olacak. Ederson statü gereği yok. Sağ bekte Mert Müldür, Skriniar Jadon, sol bekte Archie Brown, önlerinde Fred İsmail. Sağ kanatta denemişti Szymański'yi, hatırlayalım Tedesco. Yine bugün sağ kanatta Szymański'yi bekliyorum. 10 numara pozisyonda Talisca, sol kanatta Oğuz Aydın, ileri uçta ise Yusuf En-Nesyri'yi bekliyorum. Mücadeleyi Cihan Aydın yönetecek. Chobani Stadyumundaki karşılaşma saat 20'de başlayacak diyelim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Evet, Erdem Akbaş'a verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Üçüncü denememde artık konuklarıma merhaba <laughs> demek istiyorum.
Merhaba, iyi yayınlar.
Hoş geldiniz, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Zafer Tüzün ve Savaş Çorlu bizimle birlikte. Biraz dediğim gibi yoğun bir program malum. Zira Türkiye Kupası'nda da ikinci tur maçları başlayacak saat 2'den itibaren. Dolayısıyla basın toplantıları, açıklamalar, antrenmanlar hepsi biraz üst üste geldi. Tekrar hoş geldiniz. Hemen hızlıca başlayalım zira başka basın toplantıları da bekliyoruz. Saadettin Saran açıklamalarda bulunabilir, Fenerbahçe Başkan adayı. Yine bağlantılarımız olacak dediğim gibi hocam. Erteleme maçı Fenerbahçe-Alanyaspor mücadelesi, çok fazla eksik var malum birinci hafta mücadelesi olduğu için o dönemde transfer edilen oyuncular, edilmeyen oyuncular daha doğrusu, daha sonra transfer edilen oyuncular bu karşılaşmada olamayacak. Ben izleyicilerimiz için de bir daha hatırlatmak istiyorum. Ederson, Asensio, Nene, Kerem, Jhon Duran, Edson Alvarez ve Mert Hakan Yandaş'ın da sakatlıkları bulunuyor. Hocam nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Evet, zihinsel performansını yükseltip bütünleşmeyi kolaylaştıracak bir maç Fenerbahçe adına.
Hı hı.
Şimdi öyle bir yanlışlarında inat eden bir teknik direktörden sonra düzeltilmesi gereken yanlışlar varken yeni gelen teknik direktör Tedesco'ya çok iş düşüyor. Bir kere öncelikli olarak futbolcuların var olan yetenekleri Mourinho ile kaybolmaya başladığından dolayı yavaş yavaş onları zihinsel olarak bence hazırlamak zorunda. Onun için koşullara uyum sağlamak yerine kendi koşullarını üreten bir teknik direktör görüntüsü çizmek zorunda.
İlk maçında size olumlu bir sinyal verdi mi? Trabzon maçında.
Ya oyun anlamında evet, Trabzonspor'un 10 kişi kalmasından dolayı Fenerbahçe baskın 3. bölgede oynar pozisyonda gözüktü ama ben kenarda teknik direktörün acemi bir telaşının olduğunu fark ettim. Yani belki yeni gelmiş olmanın, üzerindeki baskının, şampiyonluk baskısının, başarısız olma baskısının etkisi olduğunu düşünüyorum ama hakikaten korku dolu bir telaş vardı kendisinde. Öncelikle Fenerbahçe takımının beklentileri Gökhan'ın olması sayesinde ona anlatıldığından dolayı eliyle de kendisinin o düşüncede, o fikirlerde olduğunu göstermek için devamlı işaret yaptı ön bölgeye hareket edin diye. Ama yani takım içerisinde Mourinho ile birlikte sirenler çalarken böyle bir takımı almak aslında bir teknik direktör için olumludur.
Takım var olan kim oynarsa oynasın kadrosuyla, elindeki mevcut kadroyla şampiyon olabilecek yeteneklere, becerilere sahip bir takım. Bu takımı işlemek lazım. Yani zaten
Özür dileyerek araya gireceğim. Saadettin Saran'ın da basın toplantısı başlamış. İzleyelim.